Düşünün ki Avustralya'nın uçsuz bucaksız bomboş arazilerinin tam ortasındasınız. Medeniyetten yüzlerce kilometre uzakta. İşte tam burada devasa beyaz kürelerden oluşan bir şehir sessizce gökyüzünü dinliyor ve izliyor.
Bu da bizi asıl sorumuza getiriyor. Amerika'nın en gizli, en korunaklı istihbarat üslerinden birinin Avustralya'nın tam ortasında ne işi var? İşte bu sorunun cevabını ararken kendimizi casusluğun, teknolojinin ve küresel gücün en gizli koridorlarında bulacağız.
Tamam, hadi başlayalım. İlk olarak bu tesisin varlığının ne kadar tuhaf, ne kadar sıra dışı olduğunu anlamamız gerekiyor.
Şöyle düşünün, bu üs yaklaşık 700 bin kilometre karelik tamamen izole bir alanın merkezinde. Yani neredeyse Teksas eyaleti kadar bir yerden bahsediyoruz. Bu Amerikan istihbarat üssü için uzak demek bile az kalır.
Tam Avustralya'nın coğrafi kalbinde Alice Springs adında küçücük bir kasabanın hemen yanı başında yer alıyor bu yüksek teknolojili, çok gizli tesis. Adeta kadim ve ıssız toprakların ortasında fütüristik bir anomali gibi.
Olur da yaklaşırsanız sizi oldukça net bir dille uyaran tabelalar karşılıyor. Daha fazla ilerlemeyin, aksi takdirde belirsiz sonuçlarla karşılaşırsınız. Bu, yasak bir bölgeye adım attığınızın ve buradaki sırların ne kadar sıkı korunduğunun ilk işareti. Peki ama neden burada? Neden dünyanın öbür ucu? İşte bu gizemin cevabı Soğuk Savaş'ın o gergin günlerinde atılmış jeopolitik bir satranç hamlesinde saklı.
Her şey 60'lı yıllarda başlıyor. O zamanlar Amerika ve Sovyetler Birliği uzayı adeta bir casusluk oyun alanına çevirmişti. Birbirlerini gözetlemek için sürekli yeni uydular fırlatıyorlardı. İşte bu yarışın tam ortasında 1966'da Amerika ve Avustralya arasında çok gizli bir anlaşma imzalandı. Ve bundan sadece 4 yıl sonra 1970'te Project Rainfall yani Yağmur Projesi kod adıyla Pine Gap resmen faaliyete geçti.
Peki neden tam olarak Avustralya'nın merkezi? İşte bu kararın arkasında 3 tane çok zekice sebep var. Birincisi tam izolasyon. Kıyıdan 900 kilometre içeride olduğu için düşman casus gemilerinin buradaki sinyalleri yakalaması imkansız. İkincisi dost topraklar. Yani güvenli, müttefik bir ülkenin tam kalbinde. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, mükemmel geometri. Bulunduğu enlem, uyduların Çin'den Rusya'ya kadar tüm Doğu Yarımküreyi kusursuz bir açıyla görebilmesini sağlıyor. Şimdi neden sorusunu bir kenara bırakıp kim ve nasıl sorularına geçelim. Gelin bu üssün arkasındaki insan ağına ve o inanılmaz teknolojiye daha yakından bakalım. İşte bu işin tam kalbinde Beş Göz adıyla bilinen çok güçlü ve bir o kadar da gizli bir ittifak var. Bu, İngilizce konuşan 5 büyük demokrasinin yani 5 ülkenin küresel çapta istihbarat paylaşımı yapmak için kurduğu bir ağ. Pine Gap operasyonunun da bel kemiği aslında bu ittifak.
Bu ittifakı oluşturan ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda. Yani Pine Gap'ten toplanan o devasa veri bu ağ üzerinden tüm bu ülkelerin istihbarat servislerine anında ulaşıyor.
Peki bu veriler nasıl toplanıyor? İşte burada işin içine biraz teknolojik sihir giriyor. Cevap, jeosenkron yörünge. Bu ne demek? Şöyle ki, bu yörüngedeki bir uydu dünya ile tamamen aynı hızda dönüyor. Bu sayede de gezegenin hep aynı noktasının üzerinde sabit kalıyor. Yani gökyüzünde asılı duran, hiç hareket etmeyen bir göz gibi.
Peki bu casusluk için neden bu kadar özel? Şöyle anlatalım. Genelde uydular alçak dünya yörüngesinde olur ve günde birkaç kez dünyanın etrafında hızla dönerler. Ama jeosenkron yörüngedeki bir uydu devasa bir alanı kesintisiz olarak izleyebilir. Yani biri sürekli gözetim için, diğeri ise sadece belirli anlarda görüntü almak için ideal. Pine Gap'in görevi de tam olarak bu. Kesintisiz sürekli gözetim.
Şimdi gelin bütün bu parçaları birleştirelim ve Pine Gap'ın günümüzdeki akıl almaz yeteneklerinin boyutunu görelim. Bu bahsettiğimiz jeosenkron uydular yeryüzünden tam 36.000 kilometre yükseklikte duruyor. Bu inanılmaz yükseklik onlara neredeyse ilahi bir bakış açısı kazandırıyor ve dünya yüzeyinin yarısından fazlasını aynı anda görebilmelerini sağlıyor.
Peki tam olarak ne topluyorlar? Aslında neredeyse her şeyi. Radyo konuşmaları, radar sinyalleri, mikrodalga yayınları, füzelerin telemetri verileri, hatta uydu ve cep telefonu sinyalleri bile. Kısacası elektronik olarak iletilen ne varsa hepsi onların radarında.
İşte bu da bize Pine Gap'in inanılmaz erişimini özetliyor. Batı Afrika'dan Çin'e, Orta Doğu'dan Rusya'ya kadar uzanan devasa bir alanı, yani dünya yüzeyinin yarısından fazlasını izliyorlar. Amerika'nın stratejik olarak önemsediği neredeyse her yer bu gözün sürekli takibi altında.
Evet, Pine Gap bir teknoloji ve strateji harikası, buna hiç şüphe yok. Ama tüm bu bilgiler bizi basit bir özetten çok daha derin, çok daha felsefi bir soruyla baş başa bırakıyor. Sessiz bir göz tarafından sürekli izlenen bir dünyada gerçek mahremiyet ne anlama gelir?